Hepinize merhaba. Bugün Stanley'imi dolduruyoruz. Çünkü bugün, bugün, bugün biz gezmeye gidiyoruz. Şimdi Stanley'imi hazırlıyorum. Burada çok güzel görmüş olduğunuz gibi bir tane Hello Kitty sticker yaptım ben. Bunu da sticker yapımında videosunu atacağım. Hemen böyle pipeti falan da var. Hemen ilk önce şunu çıkartalım şuradaki kısmı. İçine birazcık meyve suyu koydum arkadaşlar. Hemen koyalım. Koydum. Ondan sonra buz koyacağım. Buzumuzu koymak için bir dakika sizi şuraya alıyorum. Ya benim canım benim, gelin buraya. Civcikolarım. Ben bu arada asla kutuları atmıyorum arkadaşlar. Orada süs olarak duruyorlar. Hemen. Yani bakalım bizim şeyimiz. Böyle bir tane var. Bir tane daha olacaktı. Ha, o da burada, pardon. Çok özür dilerim. Sizi geri buraya alıyorum. Burada böyle bir çantamız var. Ee, nerede bakalım bakalım. Ha, işte burada. Bunu hemen kapatıyorum. Burada böyle şeyimiz var. Bu şeyimiz, kalıbımız. Bunu böyle alıyoruz. Tabii ki içine birazcık buz atacağım arkadaşlar. Çünkü sıcak sıcak asla gelinmiyor. Ondan dolayı içine şimdi buradaki görmüş olduğunuz buzlarımızdan atacağız. Hemen alalım birer tane. Şöyle alıyorum. Attım. Al, aldım. Hadi ya. Gelecek misin bilmiyorum. Bunu alıyorum. Açıyorum. Ondan sonra bunu açıyorum. Bunun içine bakıyorum. Karıştırıyorum. Bakın şöyle içine göstereyim buzlarımızın içinde. Ama bizim bizim şeyimiz olmasın mı? Hani böyle Stanley'lerin yanına takıyorlar ya küçük çantalar. İşte bakın, mükemmel ötesi çantalardan bir tanesi. Şimdi içine hazırlayalım arkadaşlar. Benim burada e, kendi yaptığım bir tane makyaj çantası var. Hemen o zaman içinden alalım. Bakın.
Böyle bir tane lip gloss'umuz var. Böyle şey de var. Çıkarıp diye sürebiliyorsunuz. Bunu koyuyorum içerisine. Ondan sonra Kiko Gloss. Bunu koyuyorum. Hello Kitty'li bir tane el kremi koyuyorum. Sol Jener Sol Öf, okumama tüküreyim. Sol Janeiro mu? Onun gibi bir şey işte. Adını unuttum arkadaşlar. Benim İngilizce özürüm var. Çaktırma. Bunu koyuyorum. Hop, kapatıyorum. Bunun şeysi koptu, şu susu. Adını unuttum şu susu. Çok şüpheli. Bunu koyuyoruz. Ya, ya girmiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde bunu da yaptım. Her şeyin bir üstesinden gelebiliyorum. Yeter ki söz konusu siz olun. Ondan sonra devam edelim. Ee, bir önceki açtığımız videodaki bu bir, bir önceki videoda attığımız bu e, Bubbles. Evet, Bubbles'ı koyacağım. Şimdi o zaman içeceğimizi hazırladık. Süslerimizi hazırladık. Hemen kapatıyorum. Çıtırt ediyorum. Pipetimizi takı pipetimizi takıyorum. Ondan sonra bu arada pipeti bayağı bir bayağı bir uzun geldi. Ama girmek zorunda. Şöyle koyuyorum. Yanına bu şey takıyorum kulp kısmına. Bu şekilde. Ve yanına bir de bubbles. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl koyacağım bilmiyorum ama şöyle bir şekilde ee, ben de çare tükenmez arkadaşlar. Bunu da takıyorum. Heh. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel oldu. Burada bubbles'ımız falan takılı. Baya baya bir oldu ama birazcık pipetimiz uzun gelmiş olabilir. Mükemmel. Ve şokerinin her zaman yarısını görüyorsunuz değil mi? Bakın gerçek hali böyle.
Ben tam kedi delisiyim ama bu niye tavşan diyeceksin, bu niye tavşan diyeceksin ama tavşanları da çok seviyorum. Zaten e, kanalımın şeyde profil fotoğrafı da tavşan P P. Burada hareketimiz de var. Videomuz bu kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum.